Üçüncü konuşmayı Vatan Partisi adına Genel Başkan Doğu Perinçek yapacak.
Değerli vatandaşlarım, Türkiye'mizin değerli üreticileri, sizleri Vatan Partisi adına yürekten sevgiyle, yürekten saygıyla selamlıyorum. Buradan ilan ediyoruz bir, Tayyip Erdoğan'ların Amerika güdümlü BOP eş başkanlığı devri bitmiştir. Tepemizde dışarıdan yönetilen hükümet istemiyoruz. Şimdi küresel merkezlerin planladığı bir de AKP-CHP hükümeti kurgusu var. Bunu da bozmak durumundayız. Kucağına HDP PKK'yı alan koalisyon formülleri Türkiye'yi kanlı tuzaklara sürükler. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde bağımsız ve başı dik Türkiye çağına gireceğiz. Sizden yetki istiyoruz. Türkiye'mizi Türkiye'den yöneteceğiz. 2. Tayyip Erdoğan'ların ve Kemal Dervişlerin kurdukları borçlanma ekonomisi iflas etmiştir. Türkiye'yi borca batırdılar. Sanayimizi de tarımımızı da çökerttiler. Artık çarkı çeviremiyorlar. Artık dünya tefecilerinden borç dilenme devri bitmiştir. Vatan Partisi yönetiminde üreten Türkiye çağına gireceğiz. Sizden yetki istiyoruz. Üretim ekonomisini inşa edeceğiz. Atatürk'ün halkçı ve devletçi ekonomisi biricik çözümdür. Özelleştirilen kamu iktisadi kuruluşlarını yeniden kamulaştıracak ve verimli çalıştıracağız. Karma ekonomi sayesinde tek bir gencimiz dahi işsiz kalmayacak. Herkes çalışacak, herkes üretecek. Hep birlikte zenginleşeceğiz. Üretici ülkenin efendisi olacak. Emekçiden emekliye kadar bütün vatandaşlarımız insanca yaşayacak. Taşeron işçiliğe son vereceğiz. Kredi kartlarının faiz borcunu sileceğiz. Kalan borcu 5 yıl takside bağlayacağız. Küçük ve orta sanayimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Saman ithal etmeyeceğiz. Makine ihraç edeceğiz. Çarşılarımıza bereket ve şenlik gelecek. İşçimize, çiftçimize, küçük esnaf ve zanaatkarımıza, sanayici ve tüccarımıza üret arkadaş diyoruz. Vatan Partisi önderliğinde kurulacak milli hükümet sizinle birliktedir. 3. Tayyip Erdoğan'ların bölünen Türkiye devri bitmiştir. AKP PKK suç ortaklığının açılım dediği bölücülüğe artık izin veremeyiz. Vatan Partisi yönetiminde birleşen Türkiye çağına gireceğiz. Sizden yetki istiyoruz. Bölücü teröre kesinlikle son vereceğiz. PKK silahları göreceksiniz. Yere atacak bizim hükümetimizde. Kandile beyaz bayrak çektireceğiz. Yaraları saracağız. Teröre son vermek için milletimizi seferber edeceğiz. Özellikle Kürt kökenli kardeşlerimizin birlik ve barış isteğinden kuvvet alıyoruz. Komşu ülkelerde Vatan Partisi olarak görüşmeler yapıyoruz ve anlaşmalar yapıyoruz. Bölgemizde bölücü terör örgütlerini etkisiz hale getireceğiz. Kepenkler kapanmayacak Türkiye'mizde. Çarşılar yakılmayacak, bayrak indirilmeyecek, Atatürk heykelleri tekmelenmeyecek, yol kesilmeyecek. Her yere özgürlük, kardeşlik ve barış getireceğiz. Edirne'den Hakkari'ye kadar bütün vatanı birleştireceğiz. Türk de biziz, Kürt de biziz, hepimiz Türk milletiyiz. Özerklik Kürdümüzü dışlamaktır. Özerklik Kürdümüze sen bizden değilsin, sen başkasın demektir. Özerklik planına izin vermeyeceğiz. Kürdümüzü milletçe bağrımıza basacağız. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Türk milletinde birleşmek, özgürlükte ve eşitlikte birleşmektir. Türk milletinde birleşmek, yerelden merkeze kadar halkın hükümetini kurmakta birleşmektir. Buradan ilan ediyoruz. 4. Karanlıkta boğulan Türkiye devri bitmiştir. Özge canların yangınlara atıldığı vahşet devri bitmiştir. Türkiye, şeyhler, müritler, mensuplar, cemaatler, tarikatlar ve tecavüzcüler ülkesi olamaz. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde aydınlık Türkiye çağına gireceğiz. Kadın erkek eşit olacak. Eğitimde ve öğretimde birliği sağlayacağız. Üreten, vatansever, namuslu, özgür Cumhuriyet gençliği yetiştireceğiz. Bugünden yetiştiriyoruz. Vatan Partisi önderliğindeki Atatürk gençliği görev başındadır. Herkese anaokulundan üniversite sonuna kadar parasız, bilimsel, halkçı ve laik eğitim sağlayacağız. Tayyip Erdoğan'ın işgal ettiği Aksaray'ı Türkiye Bilimler Akademisi'nin merkezi yapacağız. Bize öğretmen gerekli. 400 bin ataması yapılmayan öğretmen derhal işbaşı yapacak. Nitelikli emek gücü ve cumhuriyet vatandaşı yetiştirmek için büyük bir eğitim seferberliği başlatıyoruz. Her mahalleye, her köye halk evi ve spor salonu. Vicdan ve ibadet özgürlüğüne dokunulamaz. Devlet ve toplum din esasına göre düzenlenemez. 5. Soyguncuların saltanat devri bitmiştir. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde namuslu hükümet çağına giriyoruz. Sizden yetki istiyoruz. Hırsızın, uğursuzun, sıcak para komisyoncusunun, faizcinin, rantçının ve vurguncunun yasa dışı yollardan elde ettiği servetleri milletin kaynağına dönüştüreceğiz. Namuslu yönetim, namuslu toplum ve namuslu yurttaş hayatımızın temel ilkesidir. 6. Tayyip Erdoğanların zulüm devri bitmiştir.
Vatan Partisi yönetiminde adaletli Türkiye çağına gireceğiz. Yargıda reform yapacağız. Herkese erişilir, hızlı ve parasız adalet sağlayacağız. Buradan ilan ediyoruz. 7. Tayyip Erdoğanların komşularımıza terör ihracı devri bitmiştir. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde komşularla barış ve yurtta barış çağına giriyoruz. Bugünden hükümet görevlerine başladık. Suriye, İran, Irak, Azerbaycan, Lübnan, Mısır devlet yöneticileriyle görüşüyoruz ve anlaşmalar yapıyoruz. Sizden yetki istiyoruz. Sınırlardan terörist geçmeyecek. Kardeşlik ve ticaret geçecek. Komşularımızdan ucuz petrol ve doğal gaz alacağız. Orta Doğu pazarları Türkiye üreticisine açılacak. 8. Saltanat devri bitmiştir. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde halk hükümeti çağına giriyoruz. Yetki istiyoruz. Halkın Türkiye'sini kuracağız. Buradan ilan ediyoruz. 9. Cumhuriyet yıkıcılarının devri bitmiştir. Milli devleti küçültenlerin devri bitmiştir. Başka çözüm yok. Vatan Partisi yönetiminde güçlü Türkiye çağına giriyoruz. Sizden yetki istiyoruz. Cumhuriyetin kurumlarını halkla birlikte örgütleyeceğiz. Vatan Partisi yönetiminde Türk ordusu efsanesi geri gelecek. Milletimiz ile ordumuz arasındaki bağları pekiştireceğiz. Parolamız özgür ve örgütlü halk, güçlü ordu, güçlü Türkiye, her alanda halka dayanan güçlü devlet. Sevgili vatandaşlarımız, hepimiz geleceğimize umutla ve güvenle bakabiliriz. Çünkü Vatan Partisi var. Hazreti Muhammed'in başına Mekke'de koyun işkembesi geçirdiler. Onu taşa tuttular. Mustafa Kemal Atatürk boynunda idam fermanıyla bu milleti kurtardı. Vatan Partisi de onlar gibi zulme boyun eğmiyor. Silivri duvarlarını ve barikatlarını yıka yıka bugünlere geldik. Vatan Partisi batılı devletlerden Ermeni soykırımı dayatmasını bozan partidir. O nedenle iktidar olacak. Vatan Partisi bağımsız Türkiye için mücadele eden tek partidir. O nedenle iktidar olacak. Vatan Partisi üreten ve birleşen Türkiye için milletimizle birleşiyor ve Atatürk yolundan iktidara yürüyor. Vatan Partisi'nin zulme karşı mücadelede denenmiş kadroları var. Vatan Partisi'nin devlet ve ordu tecrübesinde sınanmış yöneticileri var. Vatan Partisi'nin gençliği var. Cumhuriyetçiler, halkçılar, devrimciler vatanda birleştik. Atatürk'te birleştik. Vatan Partisi bu kadrolarıyla Türkiye'mizi birliğe, dirliğe, zenginliğe ve aydınlığa ulaştıracak birikime, kararlılığa ve cesarete sahiptir. Her şey vatan için. Vatan Partisi Türkiye için. Gülümse Türkiye. Vatan Partisi geliyor. Vatan Partisi'nin simgesi buğday başaklarının kucakladığı yıldızdır. Oylar vatana. Hepinize sevgiler ve saygılar değerli yurttaşlarım.